Şimdi bir soruda diyor ki hocam bir orucu hem kazaya hem de nafileye niyet tutabilir miyiz? Bu soru bana çok geldi. Ben sana bir kere yazdım buraya da. Halen de geliyor. Arkadaşlar bir ibadet iki niyetle ya da şöyle söyleyeyim, iki niyetle bir ibadet olmaz. Tek niyet olacak. O niyet neyse o ibadette o olacak. Yani ben niyet edeceğim. He, Recep ayında böyle Perşembe, Cuma, Cumartesi oruçları varmış. Ahiret kampanyasından bahsediyor hocalar. dokuz yüz yıllık ibadet sevabı varmış. E ben ama kazalarım da var. E ne olacak? Hem kazama niyet etsem, hem de o güne denk getirsem. Ya Rabbi hem kazama nafileye niyet ediyorum, kabul et desem olur mu? Olmaz. Tek niyet olacak ki kaza oruçlarında ve kefaret oruçlarında geceden niyet etme şartı vardır. Yani imsaktan önce niyet etmezsen oruç tutamazsın. Yani orucun kazaya geçmez. Kefaret orucu olmaz. Nafile oruçlarda, sünnet oruçlarda, hani kandillerde falan tutuyoruz ya, ya da Ramazan oruçlarında mesela. Ramazan orucu da aynı, farz olan oruçlarda. Arkadaşlar zeval vaktine kadar, yani öğle namazından yarım saat önce, öğle namazından yarım saat kalaya kadar şey var, süre var. Efendimiz Aleyhisselam'da bunun uygulaması var. Efendimiz çok zaman gelmiş evde kahvaltı yokken demişler ya Resulallah evde yiyecek hiçbir şey yok. Ya üç beş zeytin yok mu? Yok. Bir parça ekmek, bir parça peynir yok ya Resulallah. Çok olmuş bu he. Bir defa, iki defa, üç defa değil. Allah'ın en sevgili kulu çoğu zaman kahvaltısız o günü geçirmiş. Ne demiş? E ne yapalım o zaman biz de bugün niyet edelim oruca. Demiş o gün niyet. O gün oruç tutmuş. Halbuki oruca niyeti yok geceden. Eve geliyor mesela bugünün saatiyle sabah saat dokuz buçuk on camiden geliyor. Efendimiz Aleyhisselam kahvaltı saati var mı bir şey yok. Ağzına hiçbir şey atacak bir şey yok. Ben diyor o zaman oruca niyet edeyim. Akşam Allah kerim. Akşama kadar elbet bir şeyler bulunur diyor. Bulursa iftara bir şeyler yiyor işte. Anlaşıldı mı? Heh. Yani kaza oruçları böyle değil ama. Kaza oruçlarında mutlaka geceden niyet etme şartı var. Arkadaşlar dediğim gibi tek niyetle hem kazayı hem de nafileyi tutamayız. Böyle bir uygulama yoktur. Bir ibadetin kabul olup olmadığını hocalar bilemez. Kitaplar yazamaz. Hiçbir alim bunu tarif edemez. Bunu biz bilemeyiz. Bir ibadetin kabul olup olmaması çok başka. O Allah katında bir mesele. Tamam mı? Bir insanın abdest alırken görürsün abdestini eksik aldı. Kolunun üstü kuru kaldı. Ayağının bilek tarafı kuru kaldı. Su değmedi. Kulak memeleri şurası var ya, şurası farzdır mesela. Çoğu insan geliyor burada buraları kuru bırakıyor mesela. Yanlış yapıyor. Bura farz. Gördü ki burası şey mesela. Uyarabiliyorsan uyar. He, bu adamın fıkha göre, kitaba göre abdest oldu mu? Olmadı. Çünkü abdestin farzı eksik kaldı. Abdest olmayınca namaz da olmaz. Ama ben diyemem ki senin namazın kabul olmadı.
Ben sadece onun abdesti olmadı diyebilirim. Namazı olmadı diyebilirim. Kitaba göre olmadı. İlme göre olmadı. Ama Allah onu kabul eder, ona kim karışabilir? Doğru mu? Heh, unutmayın, bir ibadetin kabul olup olmadığı indallah'ta olan bir meseledir. Ona hiç kimse yorum yapamaz. Kimse Allah adına da karar veremez. Hani ben bazen anlatıyorum. Ee, bir tane adam varmış Hazreti Musa zamanında. Cahilmiş ama çok samimiymiş. Musa Aleyhisselam bir gün geçerken onu elini açıp dua ederken görmüş. Adam sesli dua ediyor ama cahil. Diyor ki ya Rabbi diyor, kurban oldum, bana misafir olarak gelsen diyor. Allah'ım diyor. Senin saçlarını tarasam, saçından dökülen bitlerini kırsam diyor. Sana böyle güzel ayakkabı alsam, ayağına giydirsem, sonra bağcığını bağlasam diyor. Biliyor musun? Allah diyor. Şimdi bir insan bunu der mi? Demez, diyemez. Dememesi lazım. Ama cahil böyle dua ediyor. Ama o kadar samimi, bilgisi o kadar. Cahil. Hazreti Musa onu görünce hemen müdahale ediyor. Böyle dua mı olur diyor. Allah'ın şanına yakışmaz diyor. Allah subhandır, Allah münezzehtir. Allah yemez, Allah içmez, Allah misafir olarak gelmez, Allah'ın saçı olmaz. Şöyle böyle. Ben bu kadar biliyorum ey Musa diyor. O zaman bana öğret diyor. O da öğretiyor. Allah'ın şanına yakışır şekilde dua etmesini öğretiyor onu. Sonra oradan ayrılıyor. Allah Azze ve Celle vahyediyor. Ey Musa! Ey Musa! O kuluma niye müdahale ettin? Ya Rabbi kurban oldum. Yani böyle dua mı olur? Acayip acayip konuşuyordu. <laughs> Ben de düzelttim. Musa o kulum cahildi. Doğru ama çok samimiydi. Çok içten dua ediyordu. Ben onun öyle dua etmesinden hoşnut oluyordum ey Musa. Niye müdahale ettin bana? Görüyor musun arkadaşlar? He, o zaman, o zaman biz de öyle dua edelim şimdi Allah bize hoşnut olması için. Öyle değil. Mübarek. Yani adam o kadar biliyor ama samimi, samimi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Önemli olan Allah Azze ve Celle aramızdaki irtibat, bağ, bağ. Onu kurmak. Çok okumak değil. Çok namaz kılmak değil. Alim olmak, ulema olmak değil. Hafız olmak değil. Allah Azze ve Celle ile aramızdaki bağlantıyı, iletişimi, o muhabbeti sıkı tutmak. Mesele bu. Onu yapan kazanacak işte. Allah'ın becermeyi nasip etsin.
Amin.